Adana'da bir evde çıkan yangın can aldı. Söndürme çalışmalarının ardından bir kişinin cesedi bulundu. Merkez Seyhan ilçesi Yeşilyurt mahallesindeki bir evde yangın çıktı ihbarı üzerine olay yerine polis ve itfaiye ekibi gitti. Üç katlı evdeki yangın ekiplerin çalışması sonucu yandaki evlere sıçramadan söndürüldü. Evin odalarını kontrol eden ekipler altmış bir yaşındaki Ahmet Uzel'e ait olduğu belirlenen ceset buldu. Olay yeri inceleme şube müdürlüğü ekipleri de evde inceleme yaptı. Yangına ilk müdahale eden vatandaşlardan Gökçen Durmuş o anları anlattı.
Sabah altı altı buçuk sıralarında ses geldi. Sese kalktık. Arka taraf yanıyordu müthiş şekilde. İki arkadaş yukarı çıktık. Kapıyı kırdık. Kapı arkadan destekliydi. Odalara baktık. Odalarda kimse yok. Bir oda yine arkadan destekliydi. O odada müthiş derecede bir yangın vardı.